Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Hoş bulduk çocuğum. Hoş bulduk.
Nasılsın Fehmi babacığım? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz babacığım, anneciğim. Dur eğilme, eğilme. Ee, ben Hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma.
Sorun yok.
Eğilme, yorulma. Ben şu bardakları koyayım tamam zaten.
Sen mi koyuyorsun bardakları?
Evet anneciğim, evet. Bir şey kalmadı zaten.
Ha.
Evet. Sen dinlen.
Tamam tamam.
Buyurun, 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 buyurun. Buyurun.
Sen mi hazırladın o, o şeyi?
Evet, evet. Ne var?
Vallahi, aa neden?
Ee, yardım ediyor bana. Anneciğim yardım ediyor. Hoş geldiniz Ergun'cum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yenge merhaba.
Terlik vereyim. Hoş geldin Çağatay.
Abi ne haber?
Bir ya şu bardakları.
Canım. Ay ne kadar çok tabak var orada öyle. Başka kim gelecek?
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun buyurun.
Tamam, tamam, hadi.
Rıza, bak gördün mü iyi oldu gittiğimiz ha.
Ya benim gözüm gözüm bozuk değil.
Ya doktor bir derece miyopsun dedi ama.
Ya işte bir derece mi? Bir derece, bir derecede ne var? Yani yeteri kadar görebiliyorum demek ya. Yeteri kadar görüyorum ben, bir şey yok.
Sana gözlük almamız lazım Rıza.
Bana gözlük mözlük almamız lazım değildir ha. Heh, bir de onunla dalga geç, geçsinler.
Ya Rıza'cığım niye dalga geçsinler ha? Bu gayet normal bir şeydir.
Ya bunun neresi normal bir şey? Gözlük bu, gözlük, dört göz. Neresi normal bunun ya?
Oo, başkomiserim, başkomiserim.
Gözlük konusunu açma, göz konusu.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz? İyi akşamlar yenge.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Yahu böyle sizi ne güzel görmek, el ele, kol kola böyle sokaklarda.
Maşallah de ya.
Sağ olasın.
Yenge, e, bir dahaki atış talimine siz de gelin. E, hem destek olursunuz bize, hem belki de siz de atarsınız.
Rıza dur sakin ol.
Ama başkomiserim niye oyun bozanlık ediyorsunuz ki yani? Şimdi ben de atamazsam benimle dalga geçecektiniz.
Sen kaşınısın ha. Uy, Rıza ee, yine koştu bak düşersin dikkat et. Rıza pislik Rıza.
Başka kim gelecek gelecek biri var mı? Bak doğru söyleyin. Var mı başka?
Ah, hah, geldiler bile.
Otur lütfen otur, ben bakarım, ben bakayım.
Kim geldi diyorum.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar kızım.
Hoş bulduk.
Tuzağa düştük yani. Buyur.
Tamam, gel oturayım ya.
Ceketinizi alayım.
Ben alsaydım annemin ceketini. Babacığım hoş geldiniz.
Anne, gelsene içeri anneciğim. İçeri.
Necla.
Biliyordunuz değil mi?
Aa anne yok vallahi ben bilmiyordum.
Ben, vallahi bana da sürpriz oldu yani. Necla. Aa, ayıp oluyor şimdi kurbanlık koyun gibi çekiştirip duruyoruz.
Anneciğim lütfen. Lütfen anneciğim.
İyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar. Muzaffer Bey iyi akşamlar ya.
Fehmiciğim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evlilikte anneler çok önemli.
Ne yapsak aşkım? Yemeğe.
Evet yemek, yemeğe buyurun.
Hadi buyurun yemeğe geçelim.
Buyurun.
Hadi anneciğim gel.
Ee, Çağatay Şahin, siz şöyle ek masaya lütfen. Buyurun.
Ek masa mı?
Evet, ek masa. Geç Ergun sen.
Ya biz niye ek masa?
Ya.
Güzel kızım, ellerine sağlık. Çok güzel bir sofra hazırlamışsın.
Biri söylesin. Sofrayı Ahmetciğim hazırlamış. O yüzden bu kadar güzel.
Oo, ilk gol Rukiye Spor'dan geliyor. bir sıfır oluyor.
Ne fark eder? Yemeği de Güldenci mi yaptı?
Tabii Ahmet'in yardımıyla. Canım benim çok yardımcı oldu sağ olsun.
Bütün gün araba tepesinde. Canım benim. Ah.
Biri söylesin. O araba bütün gün kapının önünde sokakta duruyor.
Karşılık geliyor. Bir bir oluyor.
Ee, Muzaffer Beyciğim ya. E, nasılsınız görüşmeli, ne yapıyorsunuz?
Vallahi Fehmi'ciğim yeni bir işler bakmaya çalışıyorum. Zor biliyorsunuz. Emeklilik sıkıntılı.
Evet ya çok sıkıntılıdır da. Ben muhtarlık sayesinde <laughs> rahatladım biraz.
ah.
Muhtarlık kurtardı beni ya.
Gerçekten.
Ee, tabii siz de haklısınız Fehmi Bey. İnsan biraz rahatlamak ister dışarı çıkıp da.
Bir kontratak iki bir oluyor.
Ee, şimdi...
Ee, anneciğim senin çorban boşalmış. Onu ben e, alayım lütfen boşu.
E, çok güzel olur. Çok isabetli olur. Bir de şu masadaki boşları bir toplarsa çok iyi olur. Al çocuğum.
Berabere gol yağmuru, gol yağmuru.
Ay, ben alayım anneciğim, ben Hayır,
Tamam tamam bırak ben hallettim. Tamam, ben aldım.
Çocuğum Allah Allah. Eski köy yeni adet ne alakası var? Sen niye alıyorsun? Sen otur yerine.
Ben alırım alırım.
Senin yorulmaman lazım.
Niye ya? Hamile mi yoksa?
<laughs> Ay Şahin çocuk çocuk konuşuyor. <laughs> Ne alakası var Şahin'cim? Belim, belim tutuldu biraz, belim ağrıyor. Onun için söyledi Ahmet.
Onu ben götürseydim sen yorulma.
Ben götürürüm, ben götürürüm. Sen otur bir daha da kalkma.
Zaten olmaz. Sorun var. Olmaz.
Beli ağrıyor.
E canım bir sorun varsa asla benim kızım da değil.
Dört dört. Ee, yani e, Ahmet'in de kapı gibi e, raporu var.
Sus.
Ne raporu?
Ürolog raporu.
Şey raporu.
Ürolog raporu ya. Ürolog, ürolog. Ahmet abim on bin bakıma girmiş de. Ondan sonra motor, yürüyen aksam hepsi gıcır gıcır bir görseniz var ya.
Şahin kapa çeneni. Pardon baba.
Ha işte. Buyur bakalım. Getir. Koy çocuğum raporu şöyle bir masanın üstüne herkes görsün. <laughs>
Ya Rukiye, sofradayız ya, Allah Allah ne gerek var?
Yok, çerçeve yap böyle asmak lazım o raporu. Böyle asacaksın onu bak.
Oo, yine gol geliyor.
Eniştem de yaptı ya şeyi, on bin bakımı. O da yaptırmış ya. Ama onda biraz sıkıntı bir şeyler var ama ben daha çözemedim. Evde bakıyorum, kontrol ediyorum yani. Çözemedim.
Ya duyduk Fehmi Beyciğim. Büyük geçmiş olsun. Ya çok zor yani. Zor bir hastalık. Basur.
Ya. Evet, evde huzur olmayınca her türlü hastalık bela gelir bulur adamı.
Yine beraberliğe koşuyor.
Ama bak.
Ee, anneciğim ekmek, ekmek alır mısınız? Ekmek, biraz salata. Bak bu patlıcan söğüş çok lazım. Al.
Rukiye sen ağzın boş kalmasın ya.
Aşk bir kişide başlar, iki kişiye yayılır. Evlilikte bütün bir kalabalığa ve kaosa dönüşür.